Avrupa'nın kalbinde taş sarayların gölgesinde doğan bir hanedan vardı. Habsburglar. Yüzyıllar boyunca krallar, imparatorlar, kraliçeler bu soyun içinden çıktı. Güç, onların damarlarında dolaşan kan kadar yoğun, ihtiras kadar yakıcıydı. Ama o kan, aynı zamanda lanetin de kaynağıydı. Hanedan, iktidarı kaybetmemek için neredeyse tamamen kendi içinden evlenmeye başladı. Amca kız, kuzen ve birinci dereceden akrabalarla yapılan bu evlilikler yalnızca tahtı değil, genetik mirası da hapsetti.
Behold, the legacy of our forebears.
Ve yavaş yavaş doğanın sessiz isyanı başladı. Zamanla yüzler değişti. Gururlu çeneler uzadı, dudaklar biçimsizleşti.
The time has come to reveal the truth.
Gözlerin derinliğinde tuhaf bir hüzün belirdi. Portrelerde sanatçıların gizlemeye çalıştığı bir gerçek vardı. İmparatorların yüzünde taşıdığı o ünlü Habsburg çenesi. Ama Habsburglar sadece kendi hanedanlıklarıyla sınırlı değildi. Zaman zaman Medici prensesleri Habsburg sarayına gelmiş, iki güçlü ailenin kaderleri bir tacın gölgesinde kesişmişti. Saray odalarında Medici tabloları ve heykelleri Habsburg ihtişamını süslüyor. Güç sadece tahtta değil, sanatta da gösteriliyordu. Kimi zaman da Medici bankalarının fısıltıları Habsburg stratejilerinin perde arkasında yankılanıyordu. Güç sadece kılıçla değil, paranın da dilinde konuşuyordu. Bu çene ve dudak deformasyonları sadece fiziksel bir özellik değil, bir uyarıydı. Gücün doğaya karşı koymanın bedeliydi. Sarayın aynaları, ihtişamı değil, bozulmuş bir kaderi yansıtıyordu artık. Madrid'de, Viyana'da, Prag'da yankılanan adımların sesi bir hanedanın çöküşünü fısıldıyordu. Altın tahtların ardında gizli acılar, zenginliklerin içinde çaresizlik saklıydı. İmparatorlar taçlarını takarken kendi soylarının sonunu da ilan ediyorlardı. Ve sonunda Avrupa'yı yüzyıllarca şekillendiren Habsburg soyu kendi kanının ağırlığı altında çöktü. Onlar tanrılara meydan okuyacak kadar güçlüydü. Ama doğaya karşı koyacak kadar ölümsüz değillerdi. Ve bir dipnot olarak hatırla. Habsburglar ve Mediciler farklı yollarla Avrupa'yı şekillendirdiler. Biri taht ve kılıçla, diğeri sanat ve para ile ve tarihin gölgesinde birbirlerinin etkilerini hissettiler. Bugün müzelerde asılı portrelerine baktığında o hüzünlü yüzlerde bir zamanlar hükmeden bir dünyanın yansımasını görürsün. Kaderin ironisi sanatın içinde bile saklıdır. Çünkü bazen en büyük imparatorluklar en küçük bir genin içinde yok olur.
İzlediğiniz için teşekkürler. Bu ve bunun benzeri videolar için beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.